Yasin Bey lütfen, Gülcan Hanım lütfen müdahale etmeyin.
Etmiyor.
Rica ederim.
Sayın Başkan, kıymetli meclis üyeleri, değerli Hazirun.
Yasin Bey, teşekkür etmemiz rahatsız ediyor Başkan Bey. Bundan sonra teşekkür etmeyeceğiz. Dönüp de dalga geçer gibi teşekkür ediyorsun.
Çok kötü.
Sen de bir şey yap, sana da teşekkür ederim ya. Önce verdiğin sözlerin arkasında dur.
Özlem Bey, çok
Önce spor alanı ile ilgili verdiğin sözlerin arkasında dur.
Kubilay abi.
Burada söz yapıp da orada dışarıya çıkıp da buraya gelip geri adım atma. Yasin Bey görevini yapıyor, yine teşekkür ediyorum. Rahatsız mı oldun?
Evet Önder.
Rahatsız mı oldun? Ya
Kubilay abi bir saniye.
Umut Can Bey'i dinliyoruz.
Tamam.
dalga geçer gibi dönüp buraya teşekkür ediyorsun. Ayıptır ya.
Ben de Hatice Hanım'ın söylediklerine teşekkür ederim. Haydar Bey'in fikirlerine de saygı duyuyorum abim. Ama fikir ve eylem noktasında yapılan işler ile ilgili birkaç olay hatırlatmak istiyorum sadece sizlere. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan 1. Uluslararası Kadın ve Adalet Zirvesi'nde kadınla erkeği eşit konuma getirmenin fıtrata aykırı olduğunu söylemişti, hatırlarsınız. Yine Sayın Cumhurbaşkanımız Hopa'da eylem sırasında kalçası kırılan Dilşat Aktaş için o kadın mıdır, kız mıdır bilemem ifadesini kullanmıştı. Sadece hatırlatma yapıyorum. Yine şu anda güncelde bakanlık yapan Sayın Mehmet Şimşek ne demişti? Kadınlar iş aradığı için işsizlik yüksek demişti, hatırlıyoruz. Yine partimizin kurucularından Bülent Arınç, kadınsa o da iffetli olacak, mahrem, namahrem bilecek, herkesin içerisinde kahkaha atmayacak demişti, hatırlarsınız. Saygı duyuyorum sizin fikrinize. Yine eski Sağlık Bakanlarınızdan Mehmet Müezzinoğlu, annelerin annelik kariyeri dışında başka bir kariyeri merkeze almamaları gerekir demişti. Doğru olabilir senin için abicim. Bu böyle uzayıp gider. Bu örnekleri verme sebebim kadınlara gerçek değer vermenin göstermelik değil, yasalarla, belirli başlı kanunlarla değil, gerçekten fikirlerimizde, zikirlerimizde ve eylemlerimizde olması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi kendi konuşmama geçmek istiyorum müsaadenizle. 29 Ekim'le ilgili de kısa bir konuşma hazırladım. Özgürlüğüne sahip çıktığı bir manifestodur. Bugün Cumhuriyet'in 101. yılını adım atarken aynı bağımsızlık ruhuyla bu topraklarda özgürlüğün, adaletin ve eşitliğin hüküm sürmesi gerektiğini bir kez daha haykırıyoruz. Cumhuriyet saraylara, tek adam rejimlerine, halkın iradesini hiçe sayan yönetimlere karşı kazanılmış bir zaferdir. Ama bugün ne yazık ki Cumhuriyet'in en temel ilkelerinden biri olan demokrasinin ve halk egemenliğinin yıpratıldığını görmek acı vericidir.
İfade özgürlüğüne, basına, yargıya ve demokrasiye vurulan her darbe Cumhuriyet'in ruhuna bir saldırıdır. Atatürk'ün egemenlik kayıtsız şartsız milletindir dediği o güzel sözün değerini bugün bir kez daha daha da iyi anlamaktayız. Atatürk'ün kararlılığı ve vizyonu Cumhuriyeti her türlü geri kalmışlığa ve baskıya karşı koruyan bir kale haline getirmişti. Ne yazık ki bugün bu kararlılığın yerini belirsizliklerin, tutarsızlıkların ve günübirlik politikaların aldığını görmekteyiz. Ancak Cumhuriyet'in sarsılmaz temellerine sahip çıkmak yerine sürekli değişen politik duruşlar Türkiye'nin geleceğini gölgelemektedir. Bir gün diktatör denilen kişiye ertesi gün kardeşim denmesi, bir gün düşman ilan edilenin sonradan dost ilan edilmesi, iç ve dış politikada yaşanan bu tutarsızlıklar Cumhuriyet'in sağlam ve net duruşuyla taban tabana zıttır. Oysa Atatürk'ün Cumhuriyete ve halkına olan kararlılığı, Cumhuriyeti kurarken izlediği yoldaki net duruşu, bugün hala Türkiye'nin ihtiyacı olan sağlam bir vizyonu gösteriyor. Atatürk, Cumhuriyet'in temellerini atarken asla geri adım atmadı, ne devrimlerinden taviz verdi, ne de halkın egemenliğinden taviz verdi. Bugünkü gibi günlük politik kazançlar uğruna rotasını değiştirmedi. Dış ve iç politika kararlarını tutarsızlığa sürüklemedi. Onun kararlılığı Türkiye'yi bir asır boyunca dimdik ayakta tutan değerlerin inşa edilmesini sağladı. Atatürk, Cumhuriyeti kurarken çağdaş medeniyetler seviyesine hedef göstermiştir. Fakat bugün gelinen noktada eğitimden adalete, ekonomiden insan haklarına kadar birçok alanda geri adımlar atıldığını görmek bizleri derinden yaralamaktadır. Saraylar inşa etmekle, lüks ve şatafat içinde yaşamakla, halkın iradesini baskı altına almakla Cumhuriyet'in değerleri yaşatılamaz. Cumhuriyet, halkın sesinin her türlü baskıdan, sansürden, korkudan arınmış şekilde duyulmasıdır. İşte bu yüzden Cumhuriyet saraylarda değil, halkın yüreğinde, meydanlarda, özgür düşüncenin ve bağımsız yargının olduğu yerlerde yaşar. İşte tam da bu sebeple 29 Ekim'i coşkuyla kutlarken Atatürk'ün bize emanet ettiği bu büyük mirası korumak için daha da kararlı olmak zorundayız. Bu topraklarda demokrasiyi, özgürlüğü ve adaleti yeniden tesis etmek bizim en büyük sorumluluğumuzdur. Cumhuriyet sadece bir yönetim biçimi değil, her türlü baskıya, zorbalığa ve haksızlığa karşı bir direniş ruhudur. Bugün Cumhuriyet'in 101. yılında Atatürk ilkelerini ayakta tutmak için sesimizi yükseltmeli, haksızlıklara karşı dimdik durmalıyız. Bu büyük mirası çiğnetmeyeceğiz ve asla vazgeçmeyeceğiz.